Yoğunluklu iddiamız devam ediyor. Çorum maçı gerçekten bizler açısından burada önemli bir viraj. Takımımız baktığınızda Çorum'dan daha iyi bir kadroya sahibiz. Daha iyi oynayan bir ekibiz. Bu anlamda Çorum virajının da sorunsuz geçeceğini düşünüyorum. Çalışmalarımız da bu yönlü devam ediyor. Arkadaşlarımız, futbolcularımız bu inanç içerisindeler. Doğru bir sonuçla cumartesi günü Diyarbakır Stadyumu'ndan ayrılacağımızı düşünüyorum. Şimdi bizim yönetimimiz veyahut da Amedspor'un kurumsal kimliğiyle Şehmus Özer'i tartışmak bizler açısından abesle iştigal işler. Şimdi Urfa'dan dönülürken doğru bir sonuçla ki küme düşme hattında bir takımla yapılan mücadele en az playoff'a içerisine girmeye çalıştığımız takımlarla yapılan mücadeleden belki de daha sert ve daha zorlu işler. Onun akabinde takımın bu anlamda kenetlenmesinin yaşandığı günlerde böylesi bir konunun ki iletişime %100 açık olan bir yönetimle iletişim içerisine girilmeden yapılıp bunu sosyal medya üzerinden kulübün gidişatı konusunda etkileşim yapmaları doğru bulmuyorum. Bu konuda umarım bu yönlü çalışma yapanlar kendi kendilerine değerlendirirler ve Amedspor'a asla hizmeti olmayan işlerdir. Şehmus Özer bizim değerimizdir ve Şehmus Özer tesislerinin ismi buradan silinmemiştir. Her tarafta da Şehmus Özer ismi alınıyor. Bizden önceki dönemde yapılan tadilatlar içerisinde Şehmus Özer'e ait olan odanın da tadil edilip daha büyütülüp tesisin diğer şekilde kullanımı ile ilgili bir çalışma yapılmış. Onun içerisindeki eşyalarla da ilgili o gün şartlarında aslında bir çözüm arayışına girilmiş. Bizler bu konu içerisinde bilgisi dahilinde olan işler değil, maalesef ki bugüne getirip servis ediliyor. Bu manidar bir iş aslında baktığınızda. Kulübe hizmet etmek her haliyle önemli. Kulübün kenetlenmesine hizmet etmek her anlamda önemli. Kalkıp bilet alan taraftardan işte baktığınızda buraya bağış yapan insanlara kadar bir topyekün bir kenetlenme içerisindeyken kalkıp bunu olmayan bir şeyi ortaya koydurmak kulübün gerçekliğiyle uyuşmayan bir iştir. Bunları da camianın içerisinde kendi kendine elemli olacağını düşünüyorum. Kardeşiyle benim şahsen görüşme fırsatım olmadı. Başka yardımcımız görüştü. İlerleyen günlerde kendisini çağırıp konuşacağım. Daha doğru sonuçları o zaman kamuoyuyla paylaşmış oluruz. Biz baktığınızda toplumsal barışa hizmet etme misyonu içerisinde olan bir kulübüz. Ki bizim için Van neyse Urfa'da odur. Kars neyse baktığınızda Iğdır'da odur. Biz bu anlamda Milyonlarca taraftar içerisinde besleyen bir camiayız. Urfa'da aynı şekilde Urfa'nın içerisinde belki Urfa Spor'dan daha fazla sempatizanı olan, taraftarı olan bir kitleyiz. Urfa'nın sportif anlamdaki kümede kalma mücadelesini saygıyla karşılıyorum. Ama bu kadar birbirine yakınlıkları olan ki burada bizim ilk geldiğimiz dönemlerde de biz onları yüksek seviyede ağırladık. Gelen farklı bir taraftar kitlesiyle geldiler ve stadyumumuza ciddi zararlar vererek gittiler. Tribünlerimizi farklı farklı ithamlarla bir şekilde etkilemeye çalıştılar. Bütün bunların yanında biz tüm nötr halimizle gittik. Urfa'nın kümede kalmasını da canı gönülden istiyorum. Bir bölge yurtsever insanı olarak baktığımda bütün coğrafyanın sportif anlamda mücadelesine saygı duyuyorum. Ama oradaki yöneticilerin ki bizim de hiçbir negatif bir işi olmayan kesimlerin kalkıp saldırıda bulunması kabul edilecek işler değil. Bunlar da zaten suç duyurusunda bulunuldu. Gereken işler hukuki mecrada yürüyecektir.